Gelsin 500 bin liralık soru. Mühendis ve iş adamı Henry Ford, hayranı olduğu ve ustası kabul ettiği Edison ölünce ona ait neyi bir deney tüpüne koyup saklamıştır? A. Beyninden bir parçayı. B. Son nefesini. C. Sakalından bir tutamı.
B şıkkı son nefesim demek istiyorum. Çünkü ilk aklıma o gelmişti. Düşündükçe çok başka yerlere gittim. Başka ilişkiler kurdum. Yanlış olacaksa da B şıkkı olsun diyorum.
Pekala. B şıkkını onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Çok kritik bir andayız. 500 bin liralık soruya cevap verdiniz. Onayladınız. Artık bundan sonra önümüzde 3 olasılık var. 1. Doğru çıkarsa 500 bin lira sizin. 2. Yanlış çıkarsa maalesef eliniz boş ayrılacaksınız yarışmamızdan. Ama bir de kırmızı buton seçeneği var ki cevap yanıncaya kadar, doğru cevabı bizler görünceye kadar eğer basarsanız 75 bin lira, yani bir önceki üçlemenin yarısıyla ayrılabilirsiniz. Cevabı görmeye hazır mısınız?
Hazırım.
Bakalım 500 bin lira sizin olacak mı?
Ben burada son nefesimi verdim.